Ve YASAD 25. Yıl üyesi PROMAKS CEO'su Sayın Aysu Sanem Çavdar'ı alkışlarla sahneye davet ediyorum. YASAD 25. Yıl üyesi Sayın Aysu Sanem Çavdar. YASAD 20. ve 25. Yıl üyelerimizi ön tarafa alalım. Toplu bir fotoğraf çekimi yapalım Sayın Bakan Yardımcım ve Sayın Başkanımızla birlikte. Biraz daha ön tarafa alalım. Kuvvetli alkışlarla 20 ve 25. Yıl üyelerimizi yerlerine uğurlarken Sayın Bakan Yardımcım biraz daha sizi sahnede tutacağız.